Ben göğüs hastalıkları uzmanı Canan Koç Şengül. Şimdi size COVID tanı testlerinden bahsetmek istiyorum bu videoda. Hani her akşam oturduğunuzda televizyonun karşısında Sağlık Bakanı'nın açıklayacak olduğu o rakamları dört gözle bekliyorsunuz ya, işte bu rakamlar ne anlama geliyor acaba? Evet, bugün şu kadar test yapıldı deniliyor. Bugün şu kadar vaka tespit edildi deniliyor. Peki bu test ne testi? Anlamlılık derecesi ne acaba? Şimdi boğazdan yaptığımız bu sürüntü testi PCR testi olarak geçiyor. Ve bu PCR testi 0 ila 28. gün arasında pozitif bulabiliyoruz ve 14. günde pik yapıyor. Yani siz mikrobu aldığınız an itibariyle 28 gün bu PCR testini pozitif bulabiliyoruz. Ama bazen testi yapıyoruz, negatif çıkıyor. Ama hastanın bulguları oluyor. Tomografide COVID enfeksiyonuyla ilgili bulgular oluyor. Peki bu ne anlama geliyor? Bu da virüsün pencere döneminde olduğu anlamına gelmekte. Bir de immunoglobulin M ve immunoglobulin G antikorları var. Bazı özel merkezlerde bunlar da bakılıyor. İmmunoglobulin M antikoru 7 ila 21. günde pozitif oluyor ve 14. günde pik yapıyor. Yani siz immunoglobulin M'i pozitif bulduğunuz zaman evet aktif bir enfeksiyon geçiriyorsunuz anlamına gelir. Bir de immunoglobulin G testleri var, antikoru var. Bu da 14 ila 35. günde pozitifleşiyor ve 28. günde pik yapıyor. İmmunoglobulin G antikoru geç dönemde pozitifleşen ve enfeksiyonun geçirildiğini gösteren bir testtir. Peki biz COVID enfeksiyonu tanısını koymak için sadece PCR testi yapıyoruz ama bu üçlü testi yapsak ne anlama gelir? PCR testinin pozitif olması, İmmunoglobulin M, G testlerinin pozitif olması ne anlama geliyor? Eğer bu üçlü testin hepsini yaptırırsak ve hepsini pozitif bulursak aktif enfeksiyon döneminde deriz hastamıza. Eğer PCR testi pozitif, immunoglobulin M testi pozitif, G negatifse hala bir aktiflik var demektir. İmmunoglobulin G antikoru pozitifse işte o zaman bağışıklık kazandı, geçirdi anlamına gelir. Peki İmmunoglobulin G pozitif, PCR testinizde pozitifse ne anlama geliyor biliyor musunuz? İşte tekrardan bir enfeksiyon geçiriyor olabilirsiniz anlamına geliyor. Yani eğer bir COVID enfeksiyonu geçirdiyseniz tekrar geçirme ihtimaliniz yok mudur? Evet, vardır.
Bu takdirde ne yapacağız? Biz COVID enfeksiyonundan hem kendimizi koruyacağız hem de çevremizdeki insanları korumak zorundayız. Her karşılaştığımız kişiyle, her temas ettiğimiz kişiyle sanki COVID enfeksiyonlu birisiyle temas etmiş gibi hareket etmek durumundayız. Bazen hastalar geliyor, diyorlar ki ben bir hafta önce test yaptırdım, negatif geldi. Ya da ben bir hafta önce akciğer tomografisi çektirdim, negatif geldi diyorlar. Bu halen negatif olduğunuzu göstermez. Belki o bir hafta içerisinde birileriyle temas etmiş olabilirsiniz ve o bir hafta içerisinde COVID enfeksiyonu almış olabilirsiniz. Peki akciğer tomografileri ne kadar anlamlı? Evet, COVID enfeksiyonunun akciğer tutulumları gerçekten çok spesifik. Bazen hastalara tomografi çekiyoruz, hiçbir bulgu vermiyor ama hastada tipik COVID enfeksiyonu bulguları oluyor. Tad almada kayıp oluyor, ciddi eklem kas ağrıları yapıyor, boğaz ağrısı oluyor, nefes darlığı oluyor ama akciğer tomografisi normal oluyor. Bir 3 gün sonra akciğer tomografisi çektirin, COVID enfeksiyonuyla uyumlu bulgular görebiliyorsunuz. Maalesef bizim COVID enfeksiyonu tanısı koymak için tek bir bulgumuz yok. İşte PCR testi yapıyoruz ama pencere dönemi oluyor, negatif bulabiliyoruz. Tomografiler çekiyoruz, tomografiler pozitif olabiliyor. O zaman ne yapacağız? İşte biz herkese COVID enfeksiyonu varmış gibi temas edeceğiz herkesle ve önlemimizi her daim alacağız. Maskemizi takacağız, sosyal mesafemizi her zaman koruyacağız. Bu enfeksiyonla korkarım epey daha birlikte yaşayacağız. Şimdilik hoşça kalın.